Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kagura'nın Egzorsist kostümünü deniyor olacağım. Sıralı maçtayız. Hadi bakalım, şöyle bir base efektini de koyalım. Base efektiyle var ya, yalnız çok güzel duruyor. Ben daha bu kostümü almadım arkadaşlar. Bir 4.5-5K arası bir elmas bastım. Fakat şansıma benim puanım yetmedi.
こ れが私の選んだ道。
Çıkaran arkadaşlar yoruma yazarlarsa ne kadara çıkardılar.
後悔 はしない。
Ben de daha sonra kalanı almak için şimdilik base efektini falan aldım. Bu bendeki deneme kartı. Şöyle Q'sunu da göstereyim. Güzel bir kostüm ya.
勇 敢な蝶 は向かい風にも負けずに飛ぶのよ。
Beğendim bu arada. Böyle lane'imizi hızlı bir şekilde itleyelim. Kedim arkada ağlıyor. Ses geliyor mu bilmiyorum size ama. Böyle bir yardım
私が歌うと、師匠はいつも不愉快そうな顔をするの。
gelelim. Gel kanka oynarız buna gel. Gel gel oynarız buna gel.
趣味が悪いのね。
Tamam çıkalım geri çıkalım. Aldık alacağımızı zaten. Free kill'imizi koyduk. Böyle W efektini de şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Tatlı bir kostüm ya. Benim hoşuma gitti açıkçası. YZ olanını denemedim arkadaşlar. YZ olanının da videosunu çekebilirim bu arada.
戦いが終わったら、
Hatta direkt çekelim baba.
ピリ として美味しいものを食べよっと。
Dur bakayım.
私の力とは違うもののようね。
Çaldık mı lan? Oğlum çaldım sandım yani. Şimdi ormanını bir tur daha darlasam mı diyecektim de. Kaçar mıyım?
私が行くまで
Yardım lazım. Yardım lazım. Tamam çıktım çıktım. Arkadaşlar video 24 saat içinde 2K like gelirse hemen YZ'yi de çekip atarım. Haberiniz olsun. Çok fazla bir şey istemedim zaten. Hemen gelsin diye bir 2K istedim. Şöyle bir base'imizi atalım yavaştan. Şimdi ilk item kader saati klasik yapalım. Hasardan feragat edeceğiz. Fakat yani defansif olarak güzel bir item bence.
出直さないと。常世姉さんと私は強い絆でつながっている。
Geliyorum şeye doğru. Turtle'a doğru. Şunun lastikini bir alayım. Böyle bir desteğe gelelim. Keseriz bu arada onu. Çok güzel. İnfazımız da duruyor cebimizde.
私は一 人 じゃ
Cecilion burada stack kasıyor arkadaşlar. Cecilion'u bir tur yakalarsak güzel olabilir. Ne almış? Spell flash almış. Böyle yukarıya doğru bir rotasyon atacağım ben de. Ama senin oradan kaçman bir tık zor. Bir tık zor. Gördüm onu da. Zor gibi ya.
W'm yok şu an. Zorlasam sıkıntı olabilir. W'm yok.
姉ちゃん はいつ も私の 力になってくれる。
Gideceğim, zorlayacağım ama onu bekliyorum şu an. Tam W'm geldi.
悪霊退散。
Zor ya. Flash'ını attı. Flash'ını kullanmamış ki eleman. Kankacığım onu kesersen çok tatlı olur. Şöyle sana bir Q atayım.
エクソシストの力を思い知れ。のために。
Lan! Aha kestim. Neyse çok daha iyi oldu aslında ya. Tamam kill'i ben almadım ama üzerine flash'ını almış olduk. Bruno kardeşimiz birazcık rahatlamış olacak. Ve benim de ilk item'ım artık yavaştan bitti. Böyle artık hasar bölümüne geçebilirim. Lane'imizi de bir diyelim arkadaşlar. Bro kardeşimi tekleyebilir miyim? Bir bakıyorum şöyle bir.
二人のために戦う悪霊退散。
Çıkacağım şöyle pek de zorlamadan. Bu kadar yeter. Hasarımız şu anlık tam yeterli değil arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir base'e gidelim.
気をつけて、敵がいなくなったわ。
Kagura'da bazı oyuncular direkt job yapıyor böyle. Ben de seviyorum direkt job çıkmayı. Böyle kader saatini 2'ye almak da mantıklı olabiliyor ama şimdi öyle pozisyonlar oluyor ki W ile içeriye girip stun atmak zorunda falan kalıyorsun.
気をつけて。
Can gerekiyor o zaman da. Orada bir tık zor gibi.
悪霊退散。
Vay, iyi tuttum da.
怒ったわよ。
Zor.
気をつけて、
Ultimiz 30 saniye. Takıma şöyle bir infosunu verelim.
Ready.
Dyrroth'a gitsem Esmer'le bir şeyler yapabilir miyiz? Esmer'i counterlıyor bu arada Dyrroth. Zırhını kırdığı için. Hem de birazcık Esmer'i rahatlatmış olurum. Saldır dedim de inşallah gidip ölmezsin kanka.
姉さんと蝶たちがついていてくれるから、私は何も怖くない。
Çıkayım mı? Tamam çıkıyorum. Arkadaş bizim buradan çıkmamızı istedi. Biz de midi itleyelim o zaman. Güzel. Gel biz de mid'e vuralım ya.
最強のエクソシストの弟子のこの私が2番目に最強になる。
Tamam midi açmış olduk böylelikle. Ya şimdi link gelir diye gidip atlamak istemiyorum ya. Keserim şu anda arkadaşlar. Link'e baitleme ihtimali var da yapacak bir şey yok kardeşim. Ha ultisini aldık free'den.
Yalnız ben öldüm. Link dedik şey geldi ya. Adamın ultisini aldık ya. Abi birebir de adam ulti basıyor. Başkasını korumak yerine bana basıyor ya. Mevzuya bakar mısın? Ultisi olmasaydı kesmiştim de yapacak bir şey yok. Şu Jop'un bitsin, çok güzel şeyler yapacağız.
常世姉さんとの約束を果たせていない。
Yoksa zor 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 kanka. <clears throat> O zor birazcık ya. Turtle gidiyor.
勇敢な蝶は向かい風にも負けずに飛ぶのよ。戦いましょう、姉さ
Şöyle şöyle itliyorum.
ん。
Geri düşmemem gerek çünkü. Gördün onu, bak gösterdim sana. Gitsene ona doğru. Buraya destek gelir mi?
姉さんと 約束したの。二人のために戦う。
Buraya destek gelirse güzel şeyler olabilir. O Digi'ye geliyorum ben. Dayan ona. Dayan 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 dayan. Ama ultisi vardır onun. Aman diyeyim aman Q. Yanlışlıkla elim çarptı ya arkadaşlar. Yanlışlıkla yaptım ya. Parmağım çarptı. Fena değil hasar şu anlık. Alt çalıda bekliyor olabilir. Şuraya bir info atalım.
姉さんのために。
Geliyorum, geliyorum.
悪霊退散。
Güzel. Ona da oyna, ona da oyna, ona da oyna.
悔い改めることを願う。
Çok güzel. Tamam, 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 tamam. Tamam. Gerek yoktu, manam yok çünkü.
常世姉さんと私は強い絆でつながっている。
Çıkıyorum ben, manam bitti.
蝶が私の とこ ろに戻って くる。
Bu Digi var ya psikopat ya. Bu Digiler genelde hep böyle psikopat oluyor. AP kasmıyor Allah'tan. AP kassa daha çok bela olurdu.
Our turret has been destroyed.
姉さんと蝶たちがついていてくれるから、私は何も怖 くない。
Çalının orada olabilir.
悪霊退散。
Abi adam W'yu güzel kullandı da.
私は諦めない。
Benim bu kuleyi vermemem lazım. Arkalarından Dyrroth geliyor. Eksiyiz yani. Olmaz kanka. Jungle yokken olmaz. Jungle'ımız birazcık bu tarz konularda bizi desteklemesi lazım ya. Jungle desteğimizi pek alamıyoruz gibi hissediyorum ben bu maç.
私が歌うと、師匠はいつも不愉快そうな顔をするの。師匠って音楽の趣味が悪いのね。気をつけて、敵がいなくなったわ。
Ne gitsene, git ona, git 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 git.
姉さんのために。
Tamam, güzel. Tam psikopat ya. Bunun peşine koşsak var ya, satma ihtimalimiz var bunu kovalarken.
戦いが終わったら、自分へのご褒美に屋台で美味しいものを食べ に行き たい。
Her şeyim var abi. Oynasana ona. Oyna ona, oyna ona, oyna ona.
悪霊退散。エクソシストの力を
Ya sen nesin böyle ya? Sen nesin be kardeşim?
ごめんね。
Bir de savunma çıkıyorsun değil mi? Ona rağmen böyle vuruyorsun. Ben bir acil bir büyü kırma alayım da arkadaşlar. Büyü nüfuzu. Büyü defansını kıralım birazcık ya. ADC'miz 2-5 ama gold olarak geri düşmemiş. Klasik ADC koridoru. Güzel yani, fena durumda değil. Kritiğini falan da çıksın. Onu desteklerim ben. Ling'i teklersem <clears throat> Bruno'ya rahat bir oyun yani yaşatabilirim diye düşünüyorum.
との約束を果たせて いない。綺麗な空と平和な世界のために。霊鳥はいつも私の 力 になってくれる。
Tamam, free ulti aldık. Yalnız öldük mü? Of, Q'nun hasarını gördün mü? Orada tabii Bruno da kritik vurdu galiba. Yamulttuk adamı aynı anda. Beyler ben bir burayı pushlayacağım.
最強のエクソシ ストの弟子のこの私 が2番目 に最強 になる。
Bir tane pushluyorum. Lord'a girmediler değil mi? Saldırsan ona, geliyorum ya. O ne yamyam bir şeymiş ya. Bak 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 bak. Herkesi kesiyor bak. Bak bak şuna bak.
勇敢な蝶は向かい風にも負けずに飛ぶのよ。
Bakalım desteğe geliyordur değil mi?
悪霊退散。
Yok, o da Aten almış ya. Bu da damage yemez ki. Kolay kolay. Ultimiz boşa gitti yalnız. Bu arkadaşa bir Q atabilirsek derken Cecilion yamulttu orayı. Hadi oynarsınız. Hadi. Bence geri çık kardeşim. Geri çık, geri çık, geri çık. Mana, şeyin adım manası yok. Gerek yok, gerek yok. Lord'a giremeyecekler. Çık geri, biz geleceğiz. Nüfuzu bir çıkayım. Çok güzel olacak her şey. Lord'a başladılar.
から蝶に帰るように。
Abi full büyü direnci kasıyorlar. Bak hepsinde büyü direnci var hemen hemen. Birazdan şey de alır. Link'le Cecilion da alır. Ama ona rağmen çok vuruyorlar ya.
悪霊退散。霊鳥の舞。
Kankacığım geleyim de. Lord geliyor ya. Onu yapmak istemiyorum. Gerek yoktu ona yani. Kestiniz mi onu? Kesemediniz mi hala? Sen nesin böyle ya? Full tank kasıp herkese tek atan hero ya. Ulan zamanında kötü kötü diyorduk. Hero'yu ne hale getirdiler arkadaş ya. Oynanmıyor falan diyorduk. Kaçmamız gerek. Öldün mü? Yat lan aşağı.
彼らの悪行を悔い改めることを願って、私が行くまで交戦しないで。私の力とは違うもののようね。
Kankacığım sen botu itle. Gelsen maç biter mi? Bu arada tutar mutar canım yok. Bir vuruşluk canım var. O yüzden gelemeyeceğim.
Duro demişim, Nayrut. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir tane şey yapalım. Akıllı asa alalım. Şey bu arada Kutsal Kristal'den önce akıllı asa build'de de yapılıyor ama ben anlık hasar için böyle bir şey yaptım. Ama adamların hepsi büyü direnci çıkınca zorladık build'de. Bu da böyle ufak bir taktik olsun.
私は一 人じゃない。
Bu tarz maçlarda kutsal kristal yerine asa çıkmak çok daha iyi. Ben yapmadım ama bilginiz olsun. Kanka görüyor bizi ya.
悪霊退散。怒ったわよ。
Tamam öldü bu.
彼らの悪行 を 悔い改め ることを願って。
Ona bir tane patlattım da. Çıkabileceğiz mi ki buradan? Max bu kanka yani. Elimden gelen. Kestim orada linki de. Çalıda. Digi'yi bir tur daha kesebilirim.
常世姉さんと私は強い絆でつながっている。
İki burada olabilir mi? Ben bir lord yapmamız lazım. Aa sattı. Kes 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 kes. Eyvah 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 eyvah. Kaldığım yere bakar mısın?
お姉さん、ごめんね。
Cecilion. Affetmedi. Direkt 3K vurdu. İyi kasılmış. Ling'i bizimkiler Link'le başa çıkabilirse ben Cecilion'u da tekleyebilirim. Flash'ı var sonuçta. Ve yani büyü direnci almamış. Şu anlık full zırh kasmış. Ben ona tehdit oluşturmadığım için. Hadi Bruno vur. Vur baba. Tara. Tara Bruno.
さなぎから蝶に。
Geliyorum. Yardıma geliyorum. Helal. Helal. Güzel. Bence o Lord'u yapabiliriz. Ben de geliyorum hemen şimdi. Hatta direkt geliyorum ya.
エクソシストの力を思い知れ。
Onu oynasana. Onu oynasana. Ultim var. Güzel.
姉さんと蝶たちがついていてくれる。
Abi çok vuracak ya.
私は何も怖く。
Bak bak bu deli de var ya. <laughs> Büyü direnci kasmış üzerime koşuyor ya. Lord Lord Lord.
最強のエクソシストの弟子のこの私が
Bruno ile beraber eritirler herhalde.
タートルを攻撃しよう。
姉さんと約束したのに、姉さんのた
Abi. Otomatik basınca duvara atmadı. Evet. Gel lan buraya. Seninle bir hesaplaşmamız vardı.
私は諦めない。姉さんのために。
Evet, GG. Güzel bir maçtı ya. Kıran kırana çekişmeli bir maçtı. Pek jungle mid anlaşamadık ama önemli değil. Solo queue sonuçta burası. Herkes bireysel oynamaya çalışıyor maçı kazanmak için. Kimse kimseye kolay kolay güvenmiyor. O yüzden normal karşılıyorum bunu. Bence güzel bir maçtı. Herkese şöyle beğeni atalım. Esmer bronz almış ama ben onun da iyi oynadığını düşünüyorum bu arada. Karşı takımdaki herkes de güzel oynadı. Psikopat Digi. <laughs> Helal lan Digi sana. Evet arkadaşlar, videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Kostüm hakkındaki fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Ben kostümü beğendim. Benim şahsi fikrim bu. YZ için de YZ kostümünü de çekerim bu arada arkadaşlar. Böyle bir bakalım. YZ'ye de. Exorcist Yuzong. Onun da videosu gelir arkadaşlar. 24 saat içinde video 2K like gelirse hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.